Nasıl olayım Recep? Aklım hep sende. Vallahi rüyalarıma giriyor.
Ah be güzelim.
Hele o son gün. Hani bir kere sarılayım dedim de ben olmaz. Kızgınım sana dedim ya. Şimdi öyle pişmanım ki. Ne yapacağız biz Recep böyle?
Gelip isteyeceğim seni Melek.
Delirdin mi? Sakın ha, daha değil.
Daha değil, daha ne zaman Melek? Bak onca zaman oldu. Bugün dedin, yarın dedin, sonunda yakalandık işte. İstemiyorsan söyle de bileyim.
Olur mu öyle şey? En az senin kadar istiyorum biliyorum.
O zaman daha ne bekliyoruz Melek? Bak abin istemiyor beni buralarda. Hem yani evleneceğim diye karşısına çıkarsam belki...
Anlamaz ki seni. Yine olay çıkar. Kurban olayım Recep, az daha sabret.
Ben de sabır falan kalmadı Melek.
Recep, gözünü seveyim etme. Benden haber bekle. Biliyorum hep aynı şeyleri söylüyorum. Ama az daha dur ne olur. Hem öfkeyle kalkarız yanına oturur biliyorum.
Sen bana ne diyeceksin?
Ana, Recep beni istemeye gelecek.
Ne? Nereye geliymiş? Vallahi Kendal konağı başımıza indirir. Sakın.
Bizim sabrımız falan kalmadı ana. Abim dün gece Fırat abimin evine gitmiş. Recep'i yine dövmelere kalkmış.
Ya sen ne diyorsun?
Ya Fırat abim olmasaydı ana? Kim bilir neler olacaktı. Ana, güzel anam. Sevdalandım diyorum. Elini ayağını öpeyim, yardım et bize. Beni biraz olsun seviyorsan. Mutlu olmamı istiyorsan.
O ne biçim laf öyle? Ben istemez miyim seni telli duvaklı, davullu zurnalı gelin etmeye ha?
Tamam ana, yardım et o zaman.
Ah Melek ah. Gizlemeyecektin. Ta başından bana diyecektin. Şimdi olmaz mı böyle?
Ana, abim Recep'e bir şey yaparsa ben yaşayamam. Yaşayamam bilesin.
Konak ne sessiz değil mi Emine abla?
He, pek sessiz. Oh ne güzel kafamızı dinliyoruz.
Ben sana diyeyim bak, senin için geçmiş. Nerede hareket, orada bereket ya. Millet gelse de neşelensek.
Ne neşesi kız? Her günümüz bir olay bir olay.
Vallahi benim şikayetim yok. Ebru yengeler gelmeden önce ot gibi yaşıyorduk ya.
Tövbe tövbe.
İyi günler. Ebru Şamverdi.
Burada. Ne o, nereden geliyor?
İstanbul'dan geliyor. Ben diğerini getireyim.
Ne yapıyorsun kız? Yapma, çok ayıp.
Ay ne ayıp Emine abla ya. Böyle akar kokar bir şey var mı diye bakacağım. Kız bu kıyafet dolu ha. Hepsi de marka marka baksana.
Bırak kız elinden. Koş kızı çağır sen.
Kız ne çok kıyafetiniz varmış ha. Bir bu kadar da bavulda yok mu sizin?
Aslında bunlar bir kısmı. Hepsi değil.
Bir kısmı. Vallahi ne diyeyim, çok şanslısınız. Hani benimkilerle Emine ablanınkileri topla. Hadi bir de Meleğinkileri kat, bu kadar değildir. Bir de bize bak. Hayat dört duvar arasında geçiyor. Modern hapishane. Allah'tan siz geldiniz de renk geldi hayatımıza. Doğru diyorum kız, şaka değil. Hele bir tangırtı bir tungurtu gidiyoruz ama en azından hayat var.
Sence hayat bu mu?
Vallahi ne diyeyim Maya. Anamın evinden sefaletten kurtulayım diye buraya geldim. Gerçi hoş, yediğim önümde, yemediğim arkamda. Aman neyse sen beni boş ver. O ne kız? Vallahi pek güzelmiş. Ne diyeyim, üstünüzde paralansın.
Yani aslında hepsi eski şeyler bunların da ama işte birden görünce. Bak bunu da yeni yıl partisine giymiştim.
Ne güzelmiş kız. Ben seni kınamın olunca götürürüm, hevesini alırsın ha.
Al kızım.
Teşekkür ederim Emine teyze. Ben gideyim de asayım şunları.
Kız bak nasıl seviniyor. Halbuki çul çabut işte. Genç olmak varmış.
Sen bunlara çul çaput mu diyorsun Emine abla? Hepsi tasarım bunların.
Tasarım ne kız?
Sen hiçbir şey bilmiyorsun ha. Moda yani, tasarım, moda demek.
Ben kendim olmuşum moda.
Babaannem, bak ben yapıyorum.
Sizi görüp şu koca koca adamlar utansın. Aferin benim torunlarıma. Oy benim ciğer parelerim bunlar. Oh. Oh. Oh kuzularım benim. Ha?
Kız bu ne?
Tulum.
Hayırdır? Çıfıt çarşısına dönmüş burası.
İstanbul'dan eşyalarımız geldi de topluyorum şimdi.
Vallahi akşama kadar toplanmaz bunlar. Murat abi kızlarını almış da almış. Hizmetçiler de yıkatmış, ütülemiş, göndermiş.
Yenge, acıktım ben.
Bana niye söylüyorsun? Ana söylesene.
Ya Özlem yenge var ya bazen.
Ne oluyor burada?
Yok bir şey.
Merhaba.
Aa, eşyalarımız gelmiş.
İşte bu çok iyi oldu anne.
Hadi gözünüz aydın kızlar.
Doktor ne dedi kızım?
Ay yok bir şey yokmuş. Aha bir de şey dedi.
Anne, baksana formamı bile ne kadar özlemişim.
İyi, yarın giyersiniz artık.
Nasıl yani?
Yarın okula başlıyoruz.
Gerçekten mi?
Benim geldiğim okula gelemezsiniz, haberiniz olsun.
Sana mı soracağız hangi okula gideceğimizi?
Sen sormadan söylüyorum işte.
Baran bu yaptığın ayıp değil mi? Artık lütfen tavırlarına dikkat et.
Ne derim etmem, sana mı soracağım?
Baran odana. Yemeğini yukarı getirsinler.
Rüzgar. Gel canım odamıza gidelim. Kızlar siz de kolileri toplayıp yukarı gelin.